Değerli izleyenler merhaba. Yayınlarımıza Sütlüce kampüsümüzden devam ediyoruz. Şimdi konuklarımla öğrenci topluluklarını konuşacağız. Hani öğrenciler okulda belli bir akademik eğitim alıyorlar ama sosyal ve kültürel faaliyetler olarak neler yapıyorlar? Bunu hep merak ederler haklı olarak. Çünkü onun da öğrenciye kattığı çok fazla sayıda değer var. Bunları kimle konuşacağız? Öğrenci arkadaşlarımızla, topluluk üyesi öğrenci arkadaşlarımızla üniversitemizdeki öğrenci topluluklarının faaliyetlerini konuşacağız. Tabii ki hepsini buraya sığdırmak mümkün değil. Çünkü 48 asil, 11 aday olmak üzere tam 59 öğrenci topluluğumuz var. Ve bunlar yıl boyu üniversitemizde kendi alanlarıyla alakalı faaliyetler yapıyorlar. Ayrıca ortak olarak bir araya gelerek 3 kulüp, 4 kulüp, topluluk diyelim. Kulüp ve toplulukla kullanılıyor. Biz topluluğu tercih ediyoruz. Bir araya gelerek de çok önemli organizasyonlara, faaliyetlere imza atıyorlar. Bunlara yakinen şahidiz. Konuklarımı tanıtacağım. Hukuk topluluğundan sevgili Dilara Kahraman, Sivil Havacılık topluluğundan Miraçhan Çakmak, Kızılay topluluğundan Yusuf Büyüktepe, Sanat ve Estetik topluluğundan Nahide Arıkan bizlerle birlikteler. Ben ilk sözü hukukçuya vermek istiyorum. <laughs> Hukuk konuşsun, hepsi kıymetli. Sevgili Dilara, hukuk topluluğundan bize bahseder misin? Topluluğa nasıl üye oldun? Hangi faaliyetleri yapıyorsunuz? Ve bundan sonraki faaliyetleriniz nelerdir? Bunları senden dinlemek istiyoruz.
Tabii zevkle. Yönetim kurulu olarak ve yönetim kurulu başkanımız Zeynep Can Atar'la birlikte kulübümüzün asıl vizyonu ve misyonu kendine güvenen, donanımlı ve iyi hukukçular yetiştirmek. Bu bağlamda birçok farklı etkinlikler düzenliyoruz. Ben de şu şekilde kulübe üye oldum. Kendim donanımlı, konuşmayı iyi bilen, konuşabilen, insanlara hitap edebilen bir hukukçu olmak istediğim için ve bu etkinliklerde kendime çok fazla donanım kazanabilmek için bu kulübe üye oldum. Şöyle bizim farazi dava etkinliğimiz oluyor. Farazi dava etkinliğinde bize örnek bir dava veriliyor. Biz kendimiz mahkememizi seçiyoruz. Ceza mahkemesi var, aile mahkemesi var, boşanma mahkemesi var. Bu mahkemelerde öğrencilere örnek bir dava veriliyor ve öğrenciler isteklerine bağlı olarak hakim, savcı veya avukat olabiliyorlar. Bizim bu etkinliklerdeki asıl önceliğimiz birinci sınıflara öncelik verebilmek. Çünkü bizler zaten 3. 4. sınıf hukukçular olarak kendimize elde edebileceğimiz kadar deneyim elde ettik. Fakat dediğim gibi bizim asıl önceliğimiz birinci sınıftaki hukukçuların da iyi bir hukukçu olarak yetişmesi.
Her isteyen hukuk Talep eden öğrenci hukuk topluluğuna üye olabilir mi? Diyelim ki işletmede okuyor, psikolojide okuyor ya da havacılık yönetiminde okuyor. Hukuk topluluğuna üye olabilir mi?
Tabii ki üye olabilir. Zaten biliyorsunuz ki birçok olay, günlük hayatta da birçok karşılaştığımız olayın sonu öyle ya da böyle hukuka dayanıyor. Bu anlamda hukukçuluk aslında ya da hukuk sadece bir meslek değil, bir ilgi alanı da olabilir. Bu yüzden her bölümden öğrenci tabii ki isterlerse, tabii ki ilgi alanlarıysa bizim bölümümüze katılıp istedikleri gibi etkinliklere de katılım sağlayabilirler.
Başka faaliyetlerden birkaç tane daha söyleyebilir misiniz?
Meclis simülasyonu etkinliğimiz en büyük etkinliklerimizden ADOK destekli oluyor. ADOK'ta meclis simülasyonlarının iznini veren dernek. Kendileri de sağ olsunlar bize çok değer veriyorlar. Biz de kendilerine çok değer veriyoruz.
Çok iyi. Meclis simülasyonu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni mi kastediyorsunuz yoksa başka meclisle?
Şöyle tamamen güncel siyasetten uzak bir şekilde öğrenciler belirli düşünce gruplarını seçiyorlar ve o düşünce gruplarında 5 gün boyunca milletvekili olarak yer alabiliyorlar. Bu etkinlik sayesinde öğrenci yine başta belirttiğim gibi kendini dışarıya ifade etme, iletişim becerileri veya meslek hayatında karşılaşabileceği zorluklarla, insan iletişimiyle daha önceden aslında karşılaşmış oluyor ve böylece meslek hayatına girmeden önce kendisine çok fazla avantaj katmış oluyor.
Ziyaretleriniz, gezileriniz oluyor mu? Ya da buraya gelen önemli hukukçular olabiliyor mu?
Necip Şenel çok değerli bir hukukçumuz, çok değerli bir avukatımız. Kendisi her yıl bizimle deneyimlerini hiç çekinmeden paylaşıyor. Kendisiyle her yıl düzenli olarak etkinlik düzenliyoruz. Bunun dışında yine konuşmamın başında belirttiğim gibi birinci sınıf öğrencilere çok önem verdiğimiz için her yıl dönemin başında oryantasyon olarak bir kahvaltı etkinliği düzenliyoruz. Ama biz gezilerden ziyade daha çok hukukçuların teorik bilgilerini pratiğe geçirebileceği etkinliklere önem veriyoruz.
Neler tavsiye edersin yeni başlayacak öğrenci arkadaşlarımıza? Topluluklarda yer almalılar mı? Nasıl yer almalılar ve neler yapmalılar? Sizlere de soracağım ama önce Dilara'ya sormuş oldum.
Mutlaka yer almalılar çünkü kendi deneyimlerimden yola çıkacak olursam eğer iş hayatında gerçekten insanlarla iletişim çok önemli oluyor. Kendinizi ifade edebilmeniz, kendinizi fark ettirebilmeniz çok önemli oluyor. Bu anlamda mutlaka bir topluluğa katılınmalı çünkü üniversite sadece insanın kendisini akademik anlamda değil aynı zamanda kişisel anlamda da geliştirdiği bir kurumdur. Bu yüzden topluluklara katılmadan bir öğrencinin bir meslek sahibi olabilmesi bana kalırsa çok zor. Çünkü sadece burada bir akademik eğitim alarak, dediğim gibi bir ders çalışarak insanın kendini iş dünyasına fark ettirmesi çok zor oluyor. Ama farklı farklı topluluklara, farklı farklı etkinliklere katılarak öğrenci kendisine bu tüm konuşmam boyunca bahsettiğim imkanları, bu donanımları katmış oluyor.
Tamamlayıcı nitelikte bir fonksiyonu var.
Tabii, evet.
Sen de bunu yakinen Müşahede etmiş oldun, gözlemledin. Dilara, çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hukuk Kulübümüze başarılar diliyoruz topluluğumuza.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdiki konuğumuz Sivil Havacılık Topluluğundan sevgili Miraç Han Çakmak. Miraç Han da Havacılık Yönetimi 3. sınıf öğrencisi. Sevgili Miraç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sevgili Miraç, sivil havacılık farklı bir konu, ilgi duyulan bir konu. Çok da duyuyoruz adını. Siz de bunun topluluğunu kurmuşsunuz. Orada faaliyetler yapıyorsunuz. Bize anlatır mısın biraz? Nedir topluluğunuzun misyonu, fonksiyonu ve öğrencilere kattığı unsurlar nelerdir?
Tabii ki.
Bunlardan bahsedebilir misin?
Bizim kulübümüz diğer kulüplere nazaran sosyal anlamında çok aktif etkinliklerimiz olmuyor. Biz daha çok akademi alanında ilerliyoruz. Sektörden önemli kişileri getiriyoruz, söyleşiler yapıyoruz, soru cevap eşliğinde kariyerimizi etkileyecek şekilde etkinlikler yaparak devam ediyoruz.
Bir zirve yaptınız siz, büyük bir, ondan biraz bahsedebilir miyiz?
Evet, 7 Aralık zirvesi. 7 Aralık zirvesi yaptık. Sektörden çok önemli insanlar geldi, söyleşi yapabildiğimiz. İGA'nın pazarlama ve yolcu hizmetleri müdürü Sinem Yılmaz geldi. Yanında UPS Türkiye İş Geliştirme Müdürü Gurur Eralp, Türk Hava Yolları Baş Kontrolörü Onur Ertanrıkulu, THY Bakım Operasyon Kontrol Müdürü Sinan Otağ geldi ve birçok, evet, bir sürü misafirlerimiz geldi.
Ve daha bir sürü konuk katıldı. Sektörün meseleleri konuşuldu diyorsunuz burada.
Evet, soru cevap eşliğinde öğrencilerimiz hangi alana yönelmek istediklerini belirlediler. Kararsız olan arkadaşlarımız var. Mesela kargo bölümüne yönelmek istiyor, yer hizmetlerine mi devam etmek istiyor, operasyonda mı devam etmek istiyor. Onların hepsine karar verebiliyorlar.
Aynı soruyu sana da soracağım. Sivil havacılık topluluğuna da farklı bölümlerde okuyan öğrenciler üye olabiliyorlar mı? Faaliyetlerine katılabiliyorlar mı?
Tabii ki havacılığa ilgisi duyan herkesi kulübümüze bekliyoruz.
Dolayısıyla onların da o alanda gelişmelerine sağlıyorsunuz. Başka faaliyetleriniz oldu mu?
Başka 28 Aralık'ta bir insan kaynakları zirvesi yaptık ekstra olarak. Onda da Türk Hava Yolları İnsan Kaynakları Başkan Yardımcısı Nurullah Er geldi. Daha sonra üniversitemiz Kariyer Merkezi Müdürümüz Uğur Kaya, onu da davet ettik. O da söyleşi yaptık hep birlikte soru cevap eşliğinde yine. Kulüp üyelerimizle İstanbul'da olan havacılık fuarlarını hep birlikte gidip görüyoruz. Hep birlikte geziyoruz.
Çok önemli. Birlikte dolaşarak daha farklı bir sinerji oluşuyor anladığım kadarıyla.
Evet. Ekstra olarak kariyer günleri adı altında bir etkinlik yaptık. Geçen senenin son etkinliği olarak onda da Türk Hava Yolları Uluslararası İlişkiler ve Anlaşmalar Müdürü Doktor Özlem Özyön geldi. Yanında kaptan pilot geldi. Kabin amirleri de geldi. Öyle son etkinliğimiz olarak yılı kapatmış olduk.
Çok güzel. Senin tavsiyelerin nelerdir? Topluluklarla ilgili Üniversitede okuyan ya da yeni katılacak aramıza arkadaşlar da bu topluluklarda nasıl yer almalılar? Gelişimlerine ne tür katkılar sağlamış olacaklar?
Üniversite eğitiminde sadece teori geliyor bize. Kulüpler ama bize sosyal anlamda çok fayda sağladıkları için iş imkanında, mülakatlarda sosyallik bize çok fayda sağlıyor. İnsanlarla nasıl konuşmamız gerektiği, önemli kişileri nasıl karşılamamız, nasıl konuşmamız gerektiğini gayet iyi şekilde öğreniyoruz. O yüzden kulüplerin bana göre akademi %60, %40'da kulüp faaliyetleri bir öğrencinin gelişmesinde gerçekten fayda sağlıyor.
Sevgili Miraç, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Sırada Kızılay Topluluğu var. Kızılay Topluluğu Başkanı sevgili Yusuf Büyüktepe ile Kızılay Topluluğu'nun üniversitemizdeki faaliyetlerini konuşacağız. Hoş geldin Yusuf, nasılsın?
Hoş buldum İbrahim Bey. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Evet, söz sende. Dinleyelim topluluğumuzun üniversitemizdeki faaliyetleri hakkında bilgi alalım senden.
Ben üniversitemizin Kızılay Topluluğu'nun başkanıyım. Kızılay bildiğiniz üzere ülkemizin en eski derneklerinden biridir. Çeşitli insani yardım, sosyal sorumluluk, kültürel aktiviteler ve eğitimler yapmaktayız üniversitemizde. Mesela somut olarak geçmişte yaptığımız etkinliklerden her dönem üniversitemize kan çadırı açıyoruz. Öğrencilerimizin katkısıyla ihtiyacı olan kan hastalarına kan bağışı yapıyoruz. Onun dışında eğitimlerimiz oluyor. İlk yardım eğitimi, afet bilinci eğitimleri yapıyoruz üniversitemizde.
Bunu herkese açık mı oluyor bu eğitimler, yoksa sadece topluluk üyeleri mi katılıyor?
Evet. Tüm isteyen herkes katılabiliyor. Yani tüm öğrencilerimiz katılabiliyor.
Çok iyi. İlk yardım eğitimi oldukça önemli.
Evet. Evet, çok önemli.
Evet.
Onun dışında dönem başında üyelerimizle, öğrencilerimizle bir tanışma kahvaltımız oluyor. Orada kaynaşıyoruz, tanışıyoruz. Onun dışında Darülaceze ziyaretimiz oldu geçmişte. Turkcell'in bir müzesi var, Karanlıkta Diyalog Müzesi. Görme engelli, evet.
Karanlıkta diyalog. İlginç.
Görme engellilerin halinden anlamak için farkındalık amacıyla oraya da bir gezi düzenledik. Sonra kültürel olarak yine Topkapı Sarayı, Arkeoloji Müzesi gibi gezilerimiz oldu.
Anladığım kadarıyla eğitimden yardıma, gezilerden sohbet programlarına kadar oldukça geniş bir alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Ama sanıyorum bir deprem maalesef ülkemizde yaşanan Şubat depremiyle 10 vilayetimizde bir büyük kayıplar verildi. Siz de okulda bu şeyin yüklenicisi oldunuz yardım faaliyetlerinin. Onu dinleyebilir miyiz?
Evet. Deprem olduğu zaman üniversitemizle birlikte hemen aksiyon aldık. Üniversitemizin kampüslerinde deprem yardımı faaliyetleri başlattık. Yaklaşık birkaç ay üniversitemize deprem yardımı topladık ve başta deprem bölgesine gönderdik. Sonra da deprem bölgesinden İstanbul'a gelen depremzede ailelere buradaki barınma, giyecek, yiyecek ihtiyaçlarını karşılama üzerine bir faaliyet yardım çalışması yürüttük.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Biz de yakinen şahidiz özellikle deprem döneminde yaptıklarınızdan.
Oldukça mutluluk duymuştuk.
Biz de bize katkıları için üniversitemize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sıra Sanat ve Estetik Topluluğu'na geldi. Sanat ve Estetik Topluluğu'nun başkanı sevgili Nahide Arıkan'la topluluk ve faaliyetleri hakkında konuşacağız. Nahide, hoş geldin programımıza.
Hoş buldum. Merhabalar.
Psikoloji 4. sınıf öğrencisi.
Evet.
Nasıl bir ihtiyaçtan doğdu Sanat ve Estetik Topluluğu? Oldukça iddialı da bir ismi var ve faaliyetleriniz hakkında bilgi almak istiyoruz.
Tabii ki. Sanat ve Estetik Topluluğu bizim 8 arkadaş olarak birleşip 2021 Mart ayında kurmuş olduğumuz bir topluluk. Okula ilk geldiğimizde zaten okulun batı sanatları konusunda topluluk eksikliği olduğunu fark ettik ve gerçekten öğrencilerin akademik anlamda rahat bir nefes alabilmesi, sosyalleşebileceği bir ortam bulabilmesi için ve aynı zamanda sanatını icra edebilmesi için böyle bir kulüp kurduk. Neden sanat ve estetik? Çünkü gerçekten sanatın her alanına dokunmaya çalışıyoruz. 7 tane komisyonumuz var ve çok çeşitli. Mitoloji komisyonumuz var, gezi komisyonumuz var, dünya sanatları komisyonumuz var ve tabii ki en aktif olarak kullandığımız görsel sanatlar komisyonumuz var. Bizim genel olarak amacımız dediğim gibi sanatın her alanına dokunmak ve bu alanların hepsine herkesi dahil edebilmek ve böylece gerçekten bölüm fark etmeksizin ve yetenek aranmaksızın herkesin katılabileceği ve herkesin kendini rahat hissedebileceği bir ortam oluşturmak istedik.
Gelelim faaliyetlere. Neler yapıyorsunuz?
Evet. Dediğim gibi bizim en aktif komisyonumuz Görsel Sanatlar Komisyonu. Özellikle işte tuval, CD ya da işte ahşap kütük vesaire gibi üzerinde akrilik boyayla rahat çalışılabilecek materyaller üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Bazı arkadaşlarımız var gerçekten profesyonel. Onlar hem kendilerini geliştirme...
Ahşap boyamayı hatırlıyorum.
Evet, evet siz de katılmıştınız. <laughs> Evet,
Okulumuzun Küçük Yalı ve Sütlüce Kampüsü'nde yapılmıştı. Biz de katılmıştık.
evet.
Gerçekten çok keyif almıştım.
Teşekkür ederiz.
Onu belirteyim.
<laughs> Evet, o çok sevilen bir etkinlik olunca onu ayrıca personele de yapmak istedik. Bahsettiğim gibi birçok komisyonumuz var ve yine Gezi Komisyonu'nda o zamanki güncel sergileri geziyoruz, güncel müzelere gidiyoruz. Daha çok alanımızla ilgili fakat alanımızla ilgili olmasa dahi farklı kulüplerle işbirliği yaparak hem sanatseverleri hem de gezmek isteyenleri bir araya getiriyoruz. Bunun dışında mitoloji komisyonumuz var ve her yıl gelenekselleşmiş olarak yaptığımız Mitofabula etkinliğimiz var. Özellikle etkinliklerimizin sonuna bir çekiliş ekleyerek de eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz.
Nedir o etkinlik? Mitofabla mı dediniz?
Evet, Mitofabula.
Mitofabula.
Böyle seçmiş olduğumuz daha çok popüler işte bir Yunan tanrısı ya da benzeri bir mitolojik terimi açıklayacak şekilde bir sunum yapıyoruz. Bu alanda kendini geliştiren ya da çalışmak isteyen bir arkadaşımız gelip sunum yapıyor. En sonunda soru cevap şeklinde felsefi ve mitolojik tartışmalar yapıyoruz. En son bir çekiliş yaparak böyle.
Bir de ortak etkinlikler de var okulumuzda.
Evet. Aha.
Diğer ortak etkinliklerden de bahsedebilir miyiz? Yani kulüplerin bir araya gelerek ki bu çok kıymetli bir şey.
Evet.
Yani sadece kendi faaliyetleri değil, aynı zamanda bir araya gelerek bir meseleye yüklenmek bakımından önemli.
Kesinlikle. Evet.
Bundan da bahsedebilir miyiz?
Tabii dediğiniz gibi ortak bir şeyler yapabilmek çok kıymetli. Çünkü İnsanların sosyalleşebileceği ve bazı farklı alanları kombine edebileceği ortamlar yaratabilmek çok önemli bizim için. Daha önce havacılık topluluğuyla yapmış olduğumuz ortak bir etkinliğimiz var. Sanat herkesin hayatına dokunabildiği için her alanla birleştirme şansımız var. Bu konuda gerçekten çok şanslıyız. Havacılık topluluğuyla birlikte bir uçak ve uçak temalı, gökyüzü temalı bir tuval boyama etkinliği yaptık. Bazıları ahşap uçak boyarken bazıları işte gökyüzü temalı ya da uçak temalı bir tuval boyama etkinliği gerçekleştirdiler. Bunun dışında yine Kızılay'la en sonunda kermese dönüştürmeyi amaçladığımız bir ahşap sandık boyama etkinliğimiz oldu. Onun dışında gezi topluluğuyla yapmış olduğumuz bir gezi var. Ya olabildiğince dediğim gibi diğer topluluklarla ortak ve işbirliği kesinlikle.
İşbirliğiyle açıksınız. Bütün topluluklarımız bu şekilde çalışıyor. Peki senin kazanımların ne oldu toplulukta yer almak ve aday öğrencilerimize tavsiye eder misin bir toplulukta yer almalarını?
Evet, kesinlikle konuşmamın başından beri aslında vurgulamaya çalıştığım şey tam olarak bu. İnsanların gerçekten akademik böyle telaşlar içerisinde çok yorulduğu ve rahat bir nefes almak istediği zamanlar oluyor. Yani okul sürecindeyken. Ve sadece akademik ve teorik eğitimlerle üniversiteyi bitirmek gerçekten topluma ve meslek hayatına adapte olmada çok büyük zorluklar yaratabilir. Bu yüzden bence olabildiğince topluluklarda sosyal şekilde rol almak, diğer insanlarla interaktif bir şekilde iletişim kurabilmek bence çok değerli. Ve üniversiteyi bir topluluğa üye olarak mutlaka bitirmelerini tavsiye ederim. Biz bu topluluğu kurmadan önce, çünkü ben hatırlıyorum hiçbir toplulukla ilgim yoktu, hiçbir topluluğa üye olmamıştım. Ama gerçekten şu an ne kadar geç kaldığımı hatırlıyorum bunun için. 4. senem ve olabildiğince artık tüm kulüplerde üye olmasam dahi etkinliklerine katılabilmeye çalışıyorum. Gerçekten hem sosyal anlamda hem insanlarla iletişim kurma açısından hem meslek hayatına adapte olmak açısından bunlar bence çok değerli kazanımlar.
Çok teşekkür ediyoruz Nahide katkıların için.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, öğrenci topluluklarını konuştuk. 4 topluluktan arkadaşımızla kulüplerinin misyonu ve faaliyetleri hakkında konuştuk. Her biri tüm öğrencilerin topluluklarda yer alması ve faaliyetlere katılmasının çok kıymetli olduğunu, kazanımlarının çok yüksek olduğunu belirtiyorlar. Biz de aynı şeyi tüm öğrenci arkadaşlarımıza, aramıza yeni katılacak öğrenci arkadaşlarımıza tavsiye ediyoruz. Bir başka yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.